Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizin için kitap okuyacağım ve başlıyorum. Kek, lale, kek al. Lale, kekle, kelek al. Lale, ay ela, kek al. Ela, kekle, kelek al. Lale, kekle, ay kelek al. Ela, kek al. Kalk, Ela kalk. Lale, ela kalk. Lale, el kalk. Lale kalk. Kalk, lale kalk. Kalk, ela kalk. Lale kalk. Keklik. Ali keklik al. İki keklik al. A- al. Ali al. Kel keklik al. İki kel keklik al. Ali ke, ay Ali al. Lale ilke lale ek. İki lale ek. İlke iki lale ek. Ali lale al. İki lale al. Ali iki lale al. Kel keklik. Ali keklik kel. Ali ay kel keklik kel. Ali keklik lekeli. Lekeli keklik lekeli. Kel keklik lekeli.